Gelin oy, gelin oy, gelin oy, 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 yandı yürek dert. Derin oy, oy, oy. Altı buçuk yeter. Bizim gerizekalı Cansu var ya, hiçbir şekilde beğenmez. Kaç tane yap yaptım ben bilseydim onları getirirdim bu kıza. Ben ne bileyim. He bizimki illaki göt açık olsun ki onu giysin, para versin, marka olsun. Ama ben kendi dünya markası yaratıyorum hanımefendi. Hiç değilse getirseydim bunlara ya vallahi. Burada da ip sıkıntısı var. Bir şey olmaz, bu renkler birbiriyle zıttır, güzel görünüyor ama bu ara moda zaten. Gelin oy, gelin oy, gelin oy, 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 yandı yürek, gelin oy, oy. Ya bunu yine çıktı ya. Bunun ayarı bozuk anam anam. Bunun ayarı bozuk. Ben ne yapayım abi? Ya yağmur mu yağıyor? Hasan! Al abi. Ya ona söyle, o duymuyor beni. Söyle eve gelsin, bir şeyler yesin, o açtır ha. Hasan! Ya sen bugün ne zıkkımlanmışsın, gelsene bir şeyler ye. Niye sabahtandır karşıya bakıyorsun? Biraz da sağ tarafa bak. Doktor sana ne dedi? Dedi karşıya bakarsan gözün iyice tembel olur, iyice kör olup gidersin dedi. Tembellikten hep karşıya bakıyorsun. Ya o yağmur yağıyor, altta dansözlük yapmayı bırak, gel eve. Duymuyorum, sen de beni duymuyorsun, benimle sessiz sinema oynama. Ya diyorum gel eve bir şeyler zıkkımlan kına tonina. Git orada geber. Yemin ederim koca değil, resmen bebek büyütüyor. Nazlı yardan bana bir haber geldi. Eğer doğru ise büktü belini. Nedir ettin nazlı yarim almış. Kadir Mevlam nasip etsin elimi. Seher yıldızı ayırdı bizi, perişan eyledi dost hepimizi. Seher yıldızı ayırdı bizi, perişan eyledi dost hepimizi.
Belim kırıldı ya.
Ha. Var.